Ben Recep Tayyip Erdoğan'ı çok seven bir insanım. Bunu da hiç saklamam. Bunu da bilen biliyor. Bunun bana özel bir şey. İnsani olarak da çok seviyorum. Ama dönüp birileri kardeşim ne alaka, sonuç itibariyle siyasi de bir konjonktör olduğu için rekabet adı altında benim onu sevmemden rahatsız olanlar sevgimi sorguluyorsa onun da çok tokat gibi cevapları var. Yani memlekete yapmış olduğu hizmetleri zaten saymak, hani Allah çarpar adamı. Bütün yaşamının tamamını ülkesi ve milletine adamış bir insanı bu yaptıklarını yok varsayarak nefret besleyeceksin. Sen bunu savunabileceksin de ben bu kadar yaptığı olumluluğa, hizmete, esere mukabili seviyorum diye ben kötü olacağım. Küfür, hakaret, nefret, beni tehditle, şantajla, düşüncelerimden, kanaatimden alıkoyacağınızı mı zannediyorsunuz? Siz hayatınızda vatanını seviyor diye eleştirilen bir insan duydunuz mu? 30 sene önce böyle yapmıştın. Sırf Tayyip Erdoğan'ı seviyorum diye ne ölmüş anam kalıyor, ne ölmüş babam kalıyor, ne çocuğum kalıyor, ne onurum kalıyor, ne haysiyetim kalıyor. Ya bunlar, emin olun, sadece bu hakaretleri edenlere üzülüyorum. Başka bir şey diyen umurumda değil. Şöyle size sesleneyim. Ya ben hesap yapsam politik olmak kadar dünyada basit bir şey var mı? Hiç bu toplara girmem ki ben. Ben hayatı böyle yaşayan bir insanım. Vatana millete faydası olduğu için, yaptıklarının hakkı ödenemeyeceği için Allah razı olsun diyorum. Son nefesime kadar da diyeceğim. Bir rüya görsem, bir vahiy gelse, seçim günü Recep Tayyip Erdoğan'a bir tane oy çıkıyor. O da benim oyum ve ikimiz de yok oluyoruz. Kahkahalarla oyu ben atarım.